Buyur Mustafa amca.
Tamam mı? Aldım kalemi, bakalım ne diyeyim. Ayasofya Sultan Ahmet'im diyeyim. İşte Recep, işte Tayyip Erdoğan, bunu da biz unutmayalım dedim. Ayasofya İstanbul'un koncası, akın eyler cemaati hocası. İnşallah bu işin güzel yanı, çünkü dua eylemiştir nicesi. Fatih'in bir hatırası bizlere. Biraz da ben bahsedeyim sizlere. Elbette ki kıymetin bilen bilir, Yüce Mevlam nasip etti bizlere. Elini kolunu çemleyip girdi. İnşallah bu işi yaparız dedi. Çünkü o çünkü işlerini halledip işte bu da Tayyip Erdoğan dedi. Yıllardır ki bekliyorduk bugünü. Mevlam bize nasip eyledi yeni. Elbette ki biz de unutmayacağız. Kalbimizde Fatih Sultan Mehmet'i. Ayasofya Sultan Ahmet Eyyubi. Dinleyin Mustafa amca ne dedi. Elbette ki biz de unutmayacağız. Erdoğan'ı, Recep'i hem Tayyip'i. İlim Gaziantep, ilçem Nizip'tir. Doğumum 1937'dir. Orada doğdum, orada büyüdüm. İsmim Mustafa Yılmaz, köyüm Kızılcakent'tir.
Ağzına sağlık Mustafa amca.